Biz de Sayın Kaymakamımıza bizi bugün yalnız bırakmadıkları ve bu aydınlatıcı konuşmaları için çok çok teşekkür ediyoruz. Elbette şiddetin hem psikolojik hem sosyal hem yasal boyutları var. Bugün de çok kıymetli iki konuşmacımız var bu çerçevede. İlk olarak kadına şiddetin sebep ve topluma etkileri konulu konuşmalarını yapmak üzere uzman psikolog Sayın Ahmet Yılmaz'ı kürsüye davet etmek istiyorum. Klinik psikolog demek istedim.
Teşekkür ederim. Sayın Kaymakamım, Sayın Müdürlerim ve Başkanım, öncelikle hoş geldiniz. Kadın, evet, bizim için baktığımız zaman bugün burada dinleyenlerin hepsi kadın. Biz erkekler herhalde biraz görevlendirme ya da böyle bir şey olarak geldik. Klinikte de 17 yıllık psikoloğum ben, klinik psikoloğum. Daha önce 7 yıl psikiyatri hastanesinde çalıştım. Şimdi 3-4 yıldır kendi kliniğimdeyim. Bize gelenlerin de %80'i kadın. Şey kelimesini duymuşsunuzdur. Psikoloğa sağlıklılar gitmiyor. Psikoloğa aslında dışarıdaki problemlerin hasta ettikleri gidiyor şeklinde. Ve biz konuşmaya başladığımızda bizi en çok kim tenkit ediyor sizce, biz uzmanları? Erkekler. Genellikle şu Türkiye'de şöyle bir algı vardır. Psikoloğa gidildiğinde boşanılır, avukata gidildiğinde boşanılır. Biz de diyoruz ki biz kimseye boşamıyoruz. Biz sadece kadın bize geliyor ve diyoruz ki bak sen eziliyorsun. Yani sen eziliyorsun. Bu ezilmenin karşılığında sen bana problem getiriyorsun. Bugün toplumda en çok gördüğümüz problem nedir? Kendinize de bakın. Ne görüyorsunuz kendinizde? Kaygı bozukluğu. Değil mi? Endişe, evham, panik hali. Başka ne görüyorsunuz? Fibromiyalji dediğimiz ağrılar. Değil mi? Kiminizde kurdeşen, kaşıntı oluyor. Kiminizde işte sırt ağrısı, bel ağrısı. Birçoğunuz kafa sallıyorsunuz. Şimdi siz arkayı göremiyorsunuz da ben görüyorum. Herkes kafa sallıyor. Arkadaşlar burada beden aslında biz şöyle deriz. Somatik bozuklukları beden dile geliyor. Yani beden size diyor ki bir şeyler var senin hayatında, bir şeyler ters gidiyor ve ben artık dayanamıyorum. Ben diyor dile getiriyorum. Anadolu'daki kadınlara bakın, genellikle şudur. Hep bir ağrıları vardır. Hep hastaneye giderler. Hastaneden bir türlü gelemezler ve kocalarına hep şunu yaparlar. Şekerim çok yükseldi, beni bir hastaneye götür. Tansiyonum düştü, hastaneye götür. Ağrım var, hastaneye götür. Neden bunu yapıyorlar?
Çünkü ilgi. Aslında beden ilgi istiyor. Diyor ki benimle ilgilen. Şimdi sen ilgilenmediğinde ya da seninle o kişiler ilgilenmediğinde beden dolaylı yolla ilgiyi alıyor. Aslında somatik bozukluk dediğimiz hastalıklar bizim ikincil kazancımızdır. Ben onlar üzerinden ilgi almaya başlıyorum. O yüzden de birçoğunda bu hastalıkları biz görüyoruz ama köküne indiğimizde orada kadının yok sayılması, değersizleştirilmesi, çocukluk döneminden itibaren yok sayılmasını çok görüyoruz. Ben Karadenizliyim, eşim de Karadenizli ve gelen hikayelere bakıyorum ve şöyle diyorum ya, bizim bu Karadeniz niye böyle? Ne var Karadeniz'de? Kadın hep ikinci planda. Evleniyorsun, bir kayınvaliden var. Kayınvaliden sanki düşman eline gitmişsin gibi, esir kampına düşmüşsün gibi davranıyor sana. Hikayeler hep böyle. Hocam ben evlendim, işte benim kayınvalidem bana şunu yaptı, bunu yaptı. Anne de bunu yapıyor işin kötüsü. İşte bu yüzden biz şunu söylüyoruz. Şiddet nesilden nesile aktarılan bir eylemdir ve biz maalesef bunu normalleştirmeye başlıyoruz. Kültürel hale gelmeye başlıyor bu. İşte trafikte araç eğer hata yaptıysa ne diyoruz biz? Kesin kadın. Değil mi? Kesin kadın şoför bu. Erkek yapınca Allah Allah erkek yapmış. Kadın olsaydı eğer hazırdı. Ya da işte idareciyle ilgili kadın olduğu için zaten anlaşamıyorum. İşte bunların hepsi ön yargı bize yerleştiriliyor. Şey var mı değişmek için? Yok mu? Tamam, spontan gideyim. Ya sıkıntı değil, şey değil. Şimdi şiddeti derken Sayın Kaymakamım dedi ki Zeytinburnu'nda
Sayın Hocam şuradan yapabilir miyiz? Ben şöyle ilerleyebilirim isterseniz.
ya çok zaten gidiyorum, bir gidin.
Tamam. Ne kadar gideyim?
Şimdi burada şunu zaten söylemek istiyordum. Bireysel diyoruz ya burada. Mesela Dünya Sağlık Örgütü bunu global halk sorunu olarak ele alıyor. Neden? Çünkü biz burada buna eğer bir bireysel sorun olarak yaklaşırsak, evet kadın şiddete uğramıyor. Ama bu ya da uğruyor kadın şiddeti. O kadının uğradığı şiddet çocuğuna bir şekilde yansıyor. O evde şiddeti gören çocuk onu uygulamaya başlıyor. Böyle deneyler vardır. İşte çocuk bir film izletiliyor. O filmde Hacı Yatmaz var. Hacı Yatmaz'a tekme atıyor yetişkin. O çocuk sonra Hacı Yatmaz'la aynı odaya konduğunda çocuk Hacı Yatmaz'a tekme atmaya başlıyor. Öbür çocuk Hacı Yatmaz'a tekme atmıyor. O çocuk o Hacı Yatmaz'ın yanına konduğunda ona herhangi bir şiddet uygulamıyor. Şimdi kişilik değişir mi sorusu çok soruluyor. Biz psikoloğa gelenler de diyor ki hocam ben geldim, benim kişiliğimi değiştir. Ya da diyor ki benim eşimin kişiliğini değiştir. Biz diyoruz ki kişilik değişmez. O zaman psikoloğa niye para veriyorum?
Kaymakam Bey'in dediği gibi farkındalık oluşturmak. Bizim aslında amacımız bu. Çünkü anne babadan aldığımız bir mizaç var. Yani benim annem babam hani hangi mizaç varsa ben %50 ondan aldım. %50 de işte burası çok önemli. Karakter. Anne baba tutumdan gelen bir karakter var. Eğer ben ebeveyn içerisinde o ailede aşağılanıyorsam, ben yetersiz hissettiriliyorsam, çoğunuz kıyaslandınız mı kardeşlerinizle? Var değil mi kıyaslananlar? İşte eş olarak kıyaslanıyor musunuz? Falancanın eşi böyle yapıyor, sen yapamıyorsun. Değil mi? Birçok şey var. Ben hatta şöyle diyorum çocuklara. Baban seni kıyaslarsa diyorum falancanın oğlu şunu yaptı diye, sen de şöyle de. Ama onun babası da holding kurmuş baba. Sen de kuramamışsın o zaman. Yani madem bu iş böyle. Çünkü bir kişilik var, bir de zeka var. Ama işte o karakter de %50 de karakter aile tutumuyla birleştiğinde ortaya bir 18 yaşında kişilik oluşuyor. Bu kişilik oluştuktan sonra kişiliği değiştiremiyoruz. Kişiliği sadece terapilerle hafif bir şekilde yumuşatabiliyoruz ya da kişi kendi farkına varıyor, benim yaptığım yanlış diyor. O yüzden toplumsal bir problemin olma nedeni bu. İşte o kişilik şiddetle yoğrulduğunda çocuklukta, o da ebeveyn olduğunda öğrendiğini yapıyor. O da başlıyor şiddet uygulamaya. Devam edelim. Bireysel, şimdi burada baktığınız zaman bireysel faktör nedir? Şiddete uğrayan kişide biz travma görüyoruz. Bu travma nedir? Kişinin az önce bahsettiğim konular. Bedenen sıkıntı yaşaması, ruhsal sıkıntı yaşaması, işte kaygı bozukluk, depresyon, tükenmişlik yaşaması. Peki bunun bize yansıması ne oluyor? Depresyondaki bir insanın biz ilişkisel boyutta da eşiyle sorun yaşamaya başladığını görüyoruz. Çocuklarıyla iletişimde sorun yaşamaya başladığını görüyoruz. Ve şiddetle maruz kalan kadının çocuklarına da şiddet uyguladığını görmeye başlıyoruz bir süre sonra. Ondan sonra ilişkisel, toplumsal devam edelim burayı. Şimdi burada şunu çok net bir şekilde Türkiye'de şöyle bir yanlış var. Kadına şiddet dediğimiz aklımıza ne geliyor? İşte darp. Fiziksel bir şiddet var mı yok mu? Ama bir de bize gelen ama yansımayan sayılara, işte bizim en çok orada durmak istiyoruz biz. Yani yansımayan bir psikolojik şiddet var. İşte bu psikolojik şiddet dediğimiz noktaya geldiğimizde aslında çalışmalar şunu gösteriyor: fiziksel şiddetten daha yıkıcı. Şöyle bir şey yaşıyor musunuz bazen? Partneriniz size küsüyor. 3 gün, 5 gün küsüyor. Ya bağır, kız ama ne olur surat asma diyorsunuz değil mi bazen? O susması, sizi yok sayması, değil mi? Görmezden gelmesi, laf sokması, aşağılaması daha çok ağrınıza gidiyor değil mi?
Niye? Çünkü o sizde yetersizlik, değersizlik, aşağılanmışlık hissettiriyor. İşte buna biz toplum olarak maruz kalıyoruz. Ama eğer kişi farkında değilse ilişkide bunu anlamıyor. İlişki devam ediyor. Sonra diyor ki bana gelen çiftler şöyle 15. Yıllarında geliyorlar. Hatta şeyi duyarsınız işte evli çiftler 20 yıl olmuş boşanıyorlar. Aldatma var mı? Yok. Şiddet var mı? Yok. O zaman niye boşanıyor? Şu an en çok sorulan bu iki sorudur değil mi? Ayrılmak isteyene. Bize diyoruz ki o kapalı kapılar arkasında işte o yok sayılma, aşağılanma, maddi olarak ekonomik özgürlüğün kısıtlanması, işte sen ne alacaksan bana söyle ben karar veririm ne alacağına. İşte oraya ne kadar para harcadın. Kendi gidiyor zevkleri uğruna her şeyi yapıyor ama kadın orada bir şey harcadığında bu para nereye gitti? Bunlar mesela ekonomik şiddet. İşte bunlar kadında tamam. Yavaş yavaş niye oluşturuyor işte? Kadın bu şiddeti fiziksel olarak görmüyorsunuz. Hani bir söz vardır ya, kurbağayı sıcak suya attığınızda kaçar ama normal suyu hafif ısıttığınızda o kurbağa anlamaz, kaçamaz ama sonra ölür gider. Psikolojik şiddet işte bu. O yüzden şu soruyu soracağız. Ben gerçekten bu psikolojik şiddete maruz kalıyor muyum? Ve bunu ben şöyle söyleyeyim. Her kesimden, her statüden, eğitimli olsun olmasın fark etmiyor, maruz kalabiliyoruz. Peki neden? Çünkü bizim ilk bağlanma, anne baba ilişkisindeki bağlanma kısmı bizim maalesef eğitimimizi, kariyerimizi bir tarafa koyuyor. Biz orada yok sayılma, terk edilme korkusu, kaybetme korkusu yaşıyoruz ve buna tamam diyoruz. Bir şekilde o şiddete maruz kalabiliyoruz.
Flaşı takmadığınız için çalışmıyor.
Ha, bana vermiş biliyorsun. Ha, hadi. Şimdi bu neye götürüyor psikolojik şiddet? Bir süre sonra kadın tükenmeye başlıyor. Tükenmişlikten depresyona gidiyor. Depresyonla birlikte kendini kapatmaya başlıyor. İşte o kadın bu sefer iş yapamıyor. İşlevselliği düşüyor. Bu sefer eleştiri geliyor. Sen çalışmıyorsun, sen ev işlerini yapmıyorsun. İkinci söz her şeye geliyor. Sen zaten evde bütün gün oturuyorsun. Hani bunda çok biz maruz kalırız. Ben dışarıda çalışıyorum, sen evde bütün gün oturuyorsun. Ne yapıyorsun ki yoruluyorsun? Bunların hepsi aslında bakın kültürde oturmuş ama bizim fark etmediğimiz şiddet içeren söylemler.
Bunları biz bir süre sonra kabullenemediğimizde hastalıklar başlıyor. Genellikle Türkiye'de psikoterapiye gelen, kliniğe gelen biz kadınlarda psikolojik şiddeti çok ağırlıklı bir şekilde görüyoruz. Bu şiddete nasıl maruz kalıyor kadınlar? Suçlanma. Yapamıyorsun, beceremiyorsun, yeterli kadınlık yapamıyorsun, aşağılanma ya da öfke, karşı taraf öfkeli, aman o çok öfkeli şimdi onu kızdırırım tepkisiyle yapabiliyorlar. Psikolojik şiddet dediğimiz şey aslında görünmeyen ama çok ciddi bir tepki. Ya da ekonomik şiddet, şöyle bir söylemi ben çocukluğumdan beri hep duymuşumdur. Ya işte kadınlar ne zaman para kazanmaya başladı, okudu, çalıştı, sonrası ne? Boşanmalar arttı. Bütün boşanmaların kadınların da suç çalışması, para kazanması. Gerçekten böyle mi? Peki ne oldu? Şunu çok gördük biz. Kadın orada ekonomik özgürlüğünü alınca ses çıkartmaya başlıyor. Şimdi oradaki ses çıkartmayı tabii yanlış anlaşılabilir. Yani o zaman hemen boşanma yoluna gidelim mi? Biz uzmanlar ki biliyorsunuz dinen de boşanma nedir? Tercih edilmeyen farz olarak geçer. Psikolojide biz aile danışmanlarında şöyledir boşanma. Bir evliliği kurtarabilecek bütün yollar denenir. Her şey yapılır. Ama eğer o evlilik iki tarafa zarar veriyorsa, çocuklara zarar veriyorsa ve o evlilikte ayrılmak iki tarafı ve çocukları koruyacak bir hale geliyorsa biz orada artık boşanma yolunu önermeye başlıyoruz ki bazı boşanmalarda çocuklar rahat ediyorlar. Çünkü iki tarafın kavgasından çocuklar arada kalıyorlar. Ha, bir ilişkide çatışma olmayacak mı? Şu meşhur bir sözü hep söylerim ben. Bir ilişkide çatışma yoksa orada ilişki yoktur. Peki çatışma ne? Hafif anlaşmazlıklar. Zaten bir ilişkide ben karşı tarafı sevmiyorsam, ona karşı bir duygu hissetmiyorsam onun söylediği sözleri beni çok ciddiye almam ben. Kavga etmeye bile tenezzül etmezsin, karşı bile gelmezsin. O yüzden sağlıklı ilişkide çatışma vardır. Önemli olan bu çatışmayı nasıl çözüyoruz? Kişiselleştirme mi yapıyoruz, suçlama mı yapıyoruz? Buraya bakmak gerekiyor. Dijital şiddet yeni çıktı. Şimdi ben şunu görüyorum. Yeni evlenecekler. Böyle çiftlerim var benim. Hocam diyor, benim eşim diyor çok kaygılıymış. Telefonlarımıza karşılıklı şey yükledik. Takipleşme programı yükledik. O beni takip ediyor, ben onu takip ediyorum. Ya yapmayın böyle şeyler diyorum. Yok hocam sıkıntı yok diyorlar. 2 sene sonra geliyorlar. Hocam biz sürekli kavga ediyoruz. Niye? Ben annemde oturuyorum. Diyorum ki işte kalkacağım diyorum. Yarım saat uzayınca sen hala kalkmamışsın.
İşte bir yere uğruyorsun, ikisi birbirini sürekli böyle bir takip. Niye oraya gittin, ne yaptın? Şimdi bu başladı. Sonra başka ne görüyoruz? Nereye gittin? Görüntülü, görüntülü ara. İşte gittiğin yeri bana mutlaka söyle. Bir evlilikte olması gereken şey ne? Bir, güven. İki, saygı. Üç, sevgi. Sen güveni zaten ne mesajı veriyorsun? Ben sana güvenmiyorum. Zaten evliliğin üç ana temel şeyini sen burada bozmaya başlıyorsun. Dijital şiddet başladı şimdi. Nereye giriyorsun? Ne alıyorsun? İşte nereden ne yaptın? Bu takipler başlıyor. Ve cinsel şiddet dediğimiz şeyde çiftlerde çok görüyoruz. Bu çok dışarıya yansımıyor ama bize çift terapiye geldiklerinde biz ev içerisinde dışarıya yansımayan ama çiftler arasındaki cinsel şiddeti çok görüyoruz. Burada da utanç araya giriyor. Evlilik başından itibaren cinsel problemler yaşanıyor ama işte utandıkları için yetiştirilirken o konular bizim için çok ayıp diye görüldüğü için kadınlar da erkekler de tedaviye gelmediklerinde bu ciddi probleme neden olabiliyor. Mehmet Sungur Hoca vardır. Çok eski psikiyatristlerdendir. Ondan biz eğitim alırken şunu demişti. 70'li 80'li yıllarda CETAD'ı kuruyorlar. Cinsel Terapi Derneği'ni. Sonra Türkiye'ye geliyorlar. Dernek bir merkez açıyor. Vajinismus diye bir merkez açıyor işte tedavisi için. Kimse başvurmuyor. Gazete ilan veriyorlar. Binlerce insan başvuruyor. Ve diyor ki biz diyor o sene diyor yurt dışına gittik, sunum yapılıyor diyor. Ülkeler şeyi söylüyorlar işte bu sene bize bu kadar sayı başvuruldu. Herkes diyor 100-150 diyor, biz diyor 1200 mü ne söyledik diyor. Çünkü hep birikmiş. Hep birikmiş. Kimse neye başvuracağını bilmiyor ve bu nedenle çok boşanmaları da biz gördük. Çok hakaretler, aşağılanmalar, şiddet. İşte burada da bilgilendirmek, işte sosyal platformları kullanmak, sosyal medyayı kullanmak, bu tür çalıştaylarla insanları bilgilendirmek önemli. Evet, burada çocukları etkiliyor. Çocukların ruhsal sağlığını etkiliyor kadına şiddet. Kadının kendi ruhsal dünyasını etkiliyor ve o çocuk anne oluyor. Ben hep olaya öyle bakıyorum. Yani o kız çocuğunu gördüğümde şiddete maruz kalıyorsa o çocuk anne olduğunda da maalesef şu çok olur. Babası gibi biriyle evlendi. Anlam veremezsiniz değil mi? Ya babası şiddet uyguluyordu. Niye gitti bir daha şiddet uygulayan birini buldu? Biz buna ilişki dinamiğinde şöyle söylüyoruz. Tanıdık ilişki. Yani o ilişki ona tanıdık geliyor. Gidiyor hep aynı ilişkileri buluyor. Yastık değişir, kader değişmez deniyor. Niye? Çünkü kendisini değiştirmediğinde hep gidiyor o tanıdık ilişki ona tanıdık geliyor. O yüzden de burada şiddete maruz kalan çocuk da gidiyor maalesef bu tür şiddet ya uyguluyor ya da böyle kişilere gidebiliyor.
Şimdi bir döngüde kalıyor genellikle. Bu döngüyü de bahsedip hemen toplayayım. Burada ne vardır? Bir gerilim birikimi. Burada küçük tefek tartışmalar oluyor, eleştiriler oluyor. Burada kişi sürekli bir eleştiri alıyor. Bir öfke başlıyor. Karşı taraf bu şiddeti görüyor. Yani siz orada bir aşağılanmaya maruz kalıyorsunuz. Karşı taraf size tepki gösteriyor. Burada sonuç olarak tartışmadan kaçınma, suçluluk hissi oluşuyor sizde. Huzursuzluk, kaygı oluşuyor. Diğer taraf bunu kıskançlık adı altında mesela size gösterebiliyor. Ben seni çok kıskandığım için böyle davranıyorum. Şimdi toplumsal olarak bu normal mi? Erkek kıskanır. Niye kafa sallıyorsunuz? Erkek kıskanır, kıskanmaz mı erkek? Hatta kıskanan erkek seviyor anlamına gelmiyor mu? Nasıl? Şimdi siz öyle biliyorduk biz ama. Bir erkek beni kıskanıyorsa çok seviyordur. Kıskanmıyorsa demek ki sevmiyordur.
Sonra da hoşa gitmiyor. Kendine güvensiz erkek kıskanır.
İşte bunları birlikte söylemeye başladığınızda da çatışma çıkıyor. Çünkü biz böyle kodlamıştık. Ne güzel gidiyorduk. Erkek kıskanıyorsa seviyordur. Bitti. Bu. Sonra bir sonraki aşamaya gidiyoruz. Burada bir şiddet başlıyor. Yani erkek kadına şiddeti uyguluyor. Psikolojik şiddet, ekonomik şiddeti uyguluyor. Kadın sonra orada bir şey yapıyor. Panik havası, kaygı, patlama, işte bazı yerlere başvuruyor. Bu şekilde olunca bu sefer şiddet uygulayan kaybetme korkusuyla ne yapıyor? Hemen geri adım atıyor. Özür dileme, anlayışlı davranışlar, hediyeler, ondan sonra çiçekler. Kadında ne oluşuyor bu sefer? Umutlanıyor. Tamam ya değişecek. Mesela geliyor bana diyor ki hocam diyor biz hallettik problemi diyor. Ne yaptınız diyorum. Hocam çok iyi davranıyor diyor. Ne zamandır? İşte 15-20 gündür iyi davranıyor. Peki 6 ay sonra görüşelim diyorum. Çünkü bir davranışın kişide ortalama süresi 6 aydır. 6 aydan sonra o eylemi kişilik olarak devam ettirmesi çok zordur. Yani ben değiştim deyip de bir şeyi değiştirmeye çalışıyorsam 6 ay rol yapabiliyorum. 6 ay sonra aslıma dönüyorum. Eğer ben uzun süreli onun üzerine gidip de değiştirme çabasına göstermediysem. 6 ay sonra bir daha geliyor. Hocam yine bana şiddet uyguladı. Şöyle oldu, böyle oldu. Burada yapmamız gereken kadını güçlendirmek. Ama kadını güçlendirmekten kastımız şu değil. Sen de git orada kavga et, çatır çatır tabak fırlat değil kafasına. Kadın orada ilişkide bağlanma problemi yaşıyor. Yani bağımlı kişilik dediğimiz bir kişilik vardır. Aşağılanır, hakaret görür ama ya yalnız kalırsam yapamam, işte karşı gelirsem yapamam korkusuyla hayır diyemez. Biz burada şunu öğretiyoruz. Hayır deme becerisi. Sınır koyma.
Arzu ve isteklerini, tepkilerini net bir şekilde karşı taraf ifade etme ve manipülasyona gelmeme. En çok şiddete maruz kalan kadınlarda biz manipülasyona gelmeyi görüyoruz. Suçlu hissediyorsun. İşte kaybetme korkusu yaşıyorsun. Mesela çok iyi olup da şiddet uygulayan duydunuz mu çevrenizde? Ya bu adam çok iyi bir insan ama nasıl oluyorsa şiddet uyguluyor. Hatta şöyle olur. El iyisi ev delisi denir onlara. Herkes kafa salladı buna. Çok var herhalde böyle. Var. İşte o ne biliyor musunuz işte? Dışarı hep iyi ya. Ya bu adam da çok iyi ya. Hayır diyemeyiz ki bu adamı, kıramayız şimdi. Ya ama adam çok iyi insan ya. Bunu da boş ver. Mesela öyle olur. Eşine şiddet uygular. Dışarıya der ki ya ben bu adamı bırakacağım. Bu adam sürekli bize şiddet uyguluyor. Ama olur mu? Çok iyi bir insan o ya. Çok iyi ya. Ya adam seni dövmüyor. Aldatmamış. Çok da bir insan. Ya size iyi. Ev içerisinde tam tersi. Benim bazı arkadaşlarım onu derler. Ya benim babam evde bize uygulamadığı şiddet kalmıyordu ama biz o adamı çok seviyorduk arkadaşları olarak. O amca bizim için çok iyi amcaydı. Benim rahmetli bir dayım var. Şimdi şey izliyorum, bu bir dizi var. Kral Kaybederse izlediniz mi? İşte Kral Kaybederse'deki karakter ne? Narsist bir erkek. Kadın ne? Bağımlı kişilik. Adamın aslında asıl problemi ne? Spoiler vereceğim, kusura bakmayın da. Annesiyle yaşadığı problemli ilişki. Ama dışarıda herkes çok seviyor, çok saygı duyuyor. İşte o yüzden bazı insanlar aşırı iyi davranarak manipüle eder. Orada da bizim, hayır o iyi bir insan ama ben kendimi koruyacağım. Buraya bakmak gerekiyor. Neden zor? Zorlaşıyor. Travmatik bağ. Yani ben oradaki o travma, geçmişteki çocuktan getirdiğim problemlerden dolayı o şiddetin içerisinden çıkmakta zorlanıyorum. Terapide zaten biz bunu çalışıyoruz. Ekonomik bağımlılık, bu çok önemli bir durum. Çocuklar için endişe duyması. Genellikle ne zaman kadın isyan bayrağını çekiyor? Çocuk 18-20 yaşına geldiğinde yeter artık diyor. Tamam diyor, çocukları da büyüttüm diyor. Sana diyor ihtiyacım kalmadı oluyor. Toplumsal baskı, yuvanı yıkma. Ama şunu da diyoruz, bakın bir kişi o yuvada eriyip tükenip gidiyorsa o yuvanın ayrılması hem çocuklar için hem kadın için daha iyi. Çünkü orada sürekli tükenip gidiyor o. Tehdit ya da öz saygı kaybı ve suçluluk. Yani benim yüzümden olacak. Aslında ben böyle davranmasam adam bana şiddet uygulamayacaktı. Ben böyle yaptığım için adam bana şiddet uyguladı. Suçluluk, manipülasyona da maruz kalıyoruz şeklinde gidiyor.
Burada ne yapmak gerekiyor? Tabii ki çok şeyi konuştuk. Kadına yönelik şiddet bir kader değildir. Kültürel bir kalıptır ve bu değiştirilmesi gerekiyor. Yani bazı eylemlerin, kadına yapılan eylemlerin normal olmadığını topluma anlatmak, erkeğe de bu yapmış olduğunun aslında normal olmayıp kadında meydana getirdiği ruhsal problemi de anlatmak gerekiyor. Aslında birçok erkek de yaptıklarının karşılığında şiddete maruz bıraktığının farkında bile değil. Özellikle psikolojik şiddette. O bağırmanın, yok saymanın, eve hapsetmenin, işte bazı şeyler tepki göstermenin normal olduğunu düşünüyor. Ama en çok bizi yaralayan şudur arkadaşlar, duygu olarak değersizlik. Bir ilişki değersiz hissettirdiğimizde çok zorumuza gider. Yetersiz hissettirildiğimizde, önemsenmediğimizde ve en çok bizim de gördüğümüz şiddet türleri bunlardır. İlişki bazında biz bunları görüyoruz. Peki, teşekkür ediyorum tekrar. İyi çalışmalar.
Sayın Ahmet Yılmaz'a bu çok değerli sunum için çok teşekkür ediyoruz. Zaman zaman hepimiz galiba böyle önerilerde bulunuyoruz arkadaşlarımıza. Daha bir hafta önce bir arkadaşıma ya eşin çok iyi, niye bırakıyorsun dediğimi biliyorum. Bundan sonra bu işlere hiç karışmayacağım hocam. Teşekkür ederiz. Bu da bana bir ders oldu.